Dünya giderek ısınıyor. Artık tartışmalar sona erdi. Dünyanın dört bir yanındaki bilim insanları artık bir derece daha sıcak bir gezegende yaşadığımızı kabul ediyorlar. Dünyanın yaşam belirtilerini dev bir armada takip ediyor. Denizlerdeki binlerce gemi, karalardaki on binlerce gözlem istasyonu, uzaydan izleyen uydular. Bilim insanları verileri en gelişmiş bilgisayar modellerine yüklüyor ve bunların geleceğimiz için ne anlama geleceğini hesaplıyor. Tahminler endişe verici. Milyonlarca insana su sağlayan Himalaya buzulları kırk yıl içinde yok olabilir. Grönland'daki buz örtüsünün erimesi elli yıl içinde geri dönülmez noktaya ulaşabilir. Yeryüzündeki biyolojik çeşitliliğin yarısına yuva olan Amazon yağmur ormanları bu yüzyılın sonuna kadar kurak bir savanaya dönüşebilir. Bir derece daha sıcak bir iklimin eşiğindeyiz. Binlerce yıldır görülmemiş yükseklikte bir sıcaklık. Bir sonraki yüzyıl boyunca bir ile altı derece arası artış mümkün görünüyor. Her bir derece tamamen farklı bir geleceği temsil ediyor. Dünyanın bazı bölgelerinde küresel ısınmanın ilk işaretleri beraberinde bir intikamı da getirebilir. Çalı yangınları özellikle de kurak yıllarda Avustralya ekosisteminin doğal bir parçasıdır. Ancak iklim değişikliği koşulları çok daha kötüleştirebilir. Avustralya'nın doğu kıyısı büyük bir tehlike altında. iki bin bir kışında Sydney kentinin çevresinde dokuz yüzden fazla yangın vardı. Bu yangınlara Kara Noel adını verdiler. on yıllık kuraklıktan sonra tehlike artıyor.
This year we had fires in Victoria that were very intense.
Bu yıl Victoria'da çok şiddetli yangınlar oldu.
We fought them for months and months and months, so it is a bit scary, and the more the bush dries out, we're getting fires happen in areas that never happened before.
Aylar boyunca söndürmeye çalıştık. Durum biraz korkutucu. Çalılar daha fazla kurudukça daha önce hiç yangın görülmemiş yerlerde yangınlar çıkmaya başlıyor.
Once the intensity of that fire is so uh, high that it's in the treetops like that, uh, no amount of water is enough to actually cool the fire down enough to put it out.
Alevler ağaçların tepesine erişecek kadar şiddetlendiğinde ne kadar su kullanırsanız kullanın söndürmeye yetmiyor.
Eldeki veriler küresel sıcaklığın şimdiden sıfır nokta sekiz derece arttığını gösteriyor. Avustralya'nın en kalabalık ikinci eyaleti Victoria, tarihinde kaydedilmiş en kötü çalı yangınlarından birinin pençesinde. Birçoğu için bu yangınlar bir uyarı. İklim değişikliğinin yapabilecekleri konusunda bir tehlike çanı.
Şu ana kadar yaşadıklarımız bir dereceden az bir ısınmanın sonucu. Ve bu da dünyanın zaten en kurak kıtası olan Avustralya'yı bin yıldır görülmemiş bir susuzlukla karşı karşıya bırakmaya yetti.
Bu kuraklık alevleri çalılardan uzaklara, binlerce Avustralyalı'nın evlerinin bahçesine kadar sürükledi. Artık Avustralyalılar için hava durumu raporları hayati bir önem taşıyor.
Evet arkadaşlar, neler oluyor?
beş kilometre uzakta bir yangın var.
Ne yapacağımızı bilmek istiyoruz.
Eğer rüzgarın yönü değişirse ailelerin hızlı hareket etmesi gerekiyor.
İtfaiye yolda. Ben de çocukları toplayıp size gelmeyi düşünüyorum. Biraz gerginim. Çünkü Rob kalmak istiyor.
Bazı Sydney mahallelerinde bu verilmesi çok zor bir karar. Kalıp yangınla savaşmak mı yoksa gidip döndüğünde evinin küle dönmemiş olmasını ummak mı?
Seni daha sonra aramam gerekecek. Biraz panik havası var. Tamam, görüşürüz. Bir ev sadece bir evdir. Kaybedersek kaybederiz. Ama sevdiğiniz birini kaybederseniz ilk evimizdi ve daha yeni almıştık. Onun için de kurtarmak için elinden gelen her şeyi yaptı.
Karım en önemli varlıklarımızla birlikte gitti. O döndüğünde her şeyi aynı şekilde bulmasını sağlamak benim görevimdi.
No worries, honey. All right, I'll call you from your mum.
Okay, you take it easy.
No worries, you get out of here. I'll see you later.
See ya.
Çalı yangınları gerçekten çok kötü. İklim uzmanları önümüzdeki otuz yıl içinde daha da kötüye gideceklerini söylüyor. Kötü haberler bununla da kalmıyor.
Küresel ısınma sadece ortalama ısının yavaşça yükselmesi anlamına gelmiyor. Dünyanın sisteminin çalışma şeklini tamamen değiştiriyor. Bu yüzden de bazı yerlerde kuraklık, diğer yerlerde de seller görüyoruz. Hatta bazen kuraklıkla selin aynı yeri vurduğu bile oluyor.
National Geographic yazarı Mark Lynas, her bir derecelik ısınmanın gezegenimizi nasıl tehdit edeceğini anlamak için yıllarını iklim modellerinden veri toplamakla geçirdi.
İnsanlar için küresel ısınmanın gelecekteki etkilerini hayal etmek çok zor. Benim istediğim şey insanların bu gerçeği anlamalarına yardımcı olmak. Çünkü arabanızın egzozundan çıkan gazların elli yıl içinde Himalayalardaki bir buzulu eriteceğini sezgisel olarak anlayamazsınız.
Uzmanlar ortalama ısının önümüzdeki yüz yıl içinde altı derece artabileceğini tahmin etse de gelecek henüz yazılmış değil.
Dünyanın ısısında sadece altı derecelik ufak bir kayma bile çok feci sonuçlar doğurabilir.
altı derecelik bir kayma günlük hava durumunda görmeyi umacağımız türden bir şeydir. Eğer yarın hava altı derece daha sıcak olursa herhalde şort giyerim. Küresel ortalama sıcaklık açısından altı derece, yani altı derece daha soğuktur. Günümüzle on sekiz bin yıl önceki buzul çağı arasındaki farktır. Buzlar Oxford'a kadar gelmişti. Buz tabakası bazı yerlerde bir buçuk kilometreden daha kalındı.
Sadece altı derecelik soğuma dünyayı buzul çağına sokmaya yetti. altı derece ısınınca olacakları düşünün. İlk değişiklikler çok yükseklerde başlayacak. Atmosferimiz uzayla gezegenimizin arasındaki tampon bölgedir. Küçük bir yüzdesini sera gazları oluşturur. Bunlar su buharı, karbondioksit, metan, azotoksit ve ozonun bir karışımı. Bunlar dünyanın tepesindeki bir kubbe gibidir. Güneşin geri yansıyan enerjisinin gerektiği kadarını hapsederek yeryüzündeki hayat için gereken ısıyı korur. Gaz miktarı arttıkça daha fazla ısı içeri hapsolur ve gezegenin iklimi kökten değişikliklere uğrar. Son iki yüz elli yıl içinde gittikçe daha fazla enerji tüketmenin yolları bulununca sera gazlarının salınımı da hızla arttı. Karbondioksit ödediğimiz gizli bedel. Bütün modern aletlerimize güç veren enerjiyi üretirken atmosfere karbondioksit salarız. Karbondioksit soluduğumuz havadadır. Havadaki her bir milyon molekülden üç yüz seksen üçü karbondioksit molekülüdür. Kulağa çok az geliyor. Ama karbondioksit miktarı arttıkça gezegenin ortalama ısısı da artar.
Doubling of C O two is a guarantee of a global disaster.
Karbondioksitin iki katı artması küresel bir felaketi garantiler.
The dangerous level is about four hundred fifty parts per billion, and we're already up to three hundred eighty-three.
Tehlikeli düzey milyonda dört yüz elli moleküldür ve biz şimdiden üç yüz seksen üçe dayandık.
Additional global warming of one or two degrees Celsius is a very big deal.
Fazladan bir ya da iki derecelik küresel ısınma büyük bir sorundur.
Tek yaptığımız, eğer şu andaki artışla devam edersek başımıza neler gelebileceğini söylemek. Gelecekle ilgili olasılıkları insanlara sunmalı ve doğru olanı seçmelerini ummalıyız.
Doğru senaryoyu seçmek karbondioksit salınımını düşürmek anlamına geliyor. Uzmanlar bunun kolay olmayacağını söylüyor ama ümitli olmak için nedenlerimiz var. Bazı potansiyel çözümler zaten sunulmuş durumda. Diğerleri de hala taslak aşamasında.
Nasıl karşılık vereceğiz? Gezegenimiz bir derece, iki derece, üç derece ya da daha fazla ısınırsa neye dönüşecek? Bu riski almayı istiyor muyuz? Eğer dünya bir derece ısınırsa Kuzey Kutbu yılın yarısı buzsuz olacak. Efsanevi Kuzeybatı geçidi gemiler için açılacak. Bengal Körfezi çevresindeki on binlerce ev sular altında. Güney Atlantik'te kasırgalar görülmeye başlandı. A B D'nin batısındaki ciddi kuraklıklar küresel çaplı tahıl ve et kıtlıklarına neden oluyor. Bir derece daha sıcak bir dünya böyle olabilir.
Ortalama ısı günümüzdekinden bir derece daha arttığında A B D'nin batı yarısında yeni çöller oluştuğunu göreceğiz. Güneydeki Teksas'tan en yukarıdaki Kanada sınırına kadar uzanan bölge hiçbir ekinin yetişemeyeceği süper kurak arazilere dönüşme tehlikesi altında.
Batı Nebraska'daki hayvancılar artık pek de rastlanmayan bahar yağmurlarına bağımlılar. Sığır yetiştiricisi Bruce Huller'ın sürüsünü yaşatmak için her gün on beş ton suya ihtiyacı var.
Buraya yirmi yirmi beş gündür su taşıyoruz. Bazen günde iki kere. Bir boş depo daha.
yedi yıllık kuraklıktan sonra su rezervleri son yüz yılın en düşük seviyesinde. Bu sürünün hayatta kalmasına çalışmak her gün tekrar tekrar verilen bir mücadele.
Hayvanlar susuz kalıp ölüyor.
Burası şimdi o kadar kurak ki hiçbir otlakta uzun sıcak yazı geçirmeye yetecek kadar ot yok. Huller ailesi sürekli sürü güdüyor.
Ey, ben büyürken buraları çok daha yeşil ve sulaktı. Kuruduğunu hayatım boyunca görmediğim akarsular kuruyor. Babamın hayatı boyunca bile kuruduğunu görmediği sular artık kurumuş durumda.
Huller ailesi gibi çiftçiler hava durumuna göre yaşarlar ve hava koşullarının düzenli değişimine güvenerek hareket ederler. Bu ailelerinde altı nesildir aktarılan bir bilgidir.
Bu bilgiler yeni evli bir çift olarak kendi işletmemizi kurarken bize yardımcı oldu.
Ancak atalarının başarmalarına yardımcı olan tecrübeler ısınan bir dünyada yeterli olmayabilir.
Geçici bir dönem yaşadığımızı düşünüyorum. Yani umarım öyledir. Hayvancılığı devam ettirmek çok zorlaşacak çünkü suyumuz olmazsa bu toprakların büyük kısmında hayvan otlatmak imkansız olacak. Eğer koşullar çöl iklimine dönerse burada sığır kalmaz.
Sadece bir derecelik ısı artışı Amerika'nın en bereketli topraklarını tekrar çöle dönüştürebilir. Bundan altı bin yıl önce Batı Amerika'nın büyük bir kısmı kıtayı kaplayan dev bir çölün parçasıydı. Dünyanın yörüngesindeki ufak bir kayma yazların biraz daha sıcak geçmesine neden oldu ama bu bütün bölgeyi tamamen değiştirmeye yetti. Yüzeyin sadece birkaç santimetre altında hala yatan çöl kumunu sadece çok ince bir toprak katmanı örtüyor. Sadece bir ya da iki derecelik ısınma sonucunda bütün nem yok oldu. bin dokuz yüz otuzlardaki toz fırtınaları bize toprağın ne kadar kırılgan olabileceği konusunda bir fikir verdi.
O yılların toz fırtınalarını alıp yirmi ile çarpın. Bu, Batı A B D'nin çok büyük bir kısmını mahvedecektir.
Sadece bir derecelik değişim bile sığırların otladığı toprakları sıcaklıktan kavrulan çorak bir araziye dönüştürebilir. Sığ toprağın altındaki kumlar şimdilik yerinde duruyor. Ama daha ne kadar durabilir? Bir derece daha sıcak bir gezegene doğru hızla yol alırken küresel ısınma skor tablosunda kaybedenler olduğu kadar kazananlar da var. Batı A B D tamamen çölleşirken İngiltere tarımda yepyeni imkanlara sahip oluyor. Eğer küresel iklim hangi ekinlerin nerede yetiştirileceğini değiştirirse bazıları servet yaparken bazıları da her şeyini kaybedecek.
Eskiden bu ülkede çok sert geçen kışlar artık iyice ılımanlaştı. Aslında bu bir bakıma iyi bir şey. Ancak yine de dünyanın diğer taraflarını etkileyecek felaketleri dengelemeye yetmiyor.
Şu anda İngiltere dünyanın en narin ve en zor yetiştirilen ekinleri için çok uygun bir ortam sunuyor.
Üzümler için çok sıcak bir hava iyi olmaz çünkü şampanya bölgesinde.
David Middleton şampanyalık üzümleri ilk ekmeye başladığında komşuları onun aklını kaçırdığını düşündü. Ancak Fransa'daki şarap üretim bölgeleri giderek ısındıkça üzüm bağlarına uygun iklim Manş Denizi'nin karşı yakasına göç ediyor. Kaliteli bir İngiliz şarabı düşüncesi artık bir şaka değil. Artık İngiltere'de dört yüzden fazla üzüm bağı var.
Middleton, İngiltere için hayret uyandırıcı başka bir şey daha yetiştiriyor. Yine iklim değişikliği sayesinde mümkün olan ve Toskana'dan getirilen zeytin ağaçları.
Zeytinler burayı çok sevecek. Yaz mevsimi hava sıcaklığı kısa bir süre sonra Akdeniz'inkiyle bir olacak. Bunun keyfini önce zeytinler çıkaracak, sonra da biz zeytinlerin keyfini çıkaracağız.
Yakın zamanlara kadar bunların hiçbiri mümkün değildi. Dünyanın ortalama sıcaklığında hep dalgalanmalar olur. Değişken iklim görülmemiş bir şey değildir. Ancak daha önce hiç görülmemiş olan iklim değişikliğinin hızı.
Eğer bize bir ya da iki derecelik ısınmanın etkilerinin ne olacağını on ya da yirmi yıl önce sorsaydınız, eh herhalde pek sorun olmaz derdik.
NASA'dan iklim bilimci James Hansen, küresel ısınma konusunda tehlike çanlarını çalan ilk kişiydi. Sesini duyurmak için çabalarken tehdit de giderek büyüdü.
Artık tehlikeli noktaya o kadar yaklaştık ki atmosferdeki karbondioksit seviyesini sabitlememiz gerekecek.
Geçmişte iklim üzerinde çalışmak, Hansen'ın küresel ısınmanın tehlikelerini açıkça görmesini sağlıyor.
Son bir milyon boyunca dünyanın şu ankinden bir derece daha fazla ısındığı hiç olmamıştı. Şimdi insanın ürettiği sera gazlarıyla yaptığımız çok daha ciddi bir şey ve bunun etkilerini çok hızlı göreceğiz.
Gezegenimiz daha önce de iklim değişimleri yaşadı. Ama bunlar genellikle binlerce ya da milyonlarca yılda gerçekleşti. Şimdi küresel ısınma on yıllarla, hatta yıllarla ölçülüyor. Bu da sayısız canlı türünün uyum sağlayamayacağı anlamına geliyor. Bu hızda bir ısınma bizi kesinlikle yabancısı olduğumuz bir duruma sokuyor. Dünya üzerindeki yaşamın tarihinde hiç benzeri görülmemiş bir durum. Küresel ısınma enerjiye duyduğumuz doyumsuz iştah yüzünden başladı. Prize taktığımız her fiş, bir şeyleri açmak için çevirdiğimiz ya da bastığımız her düğme bizi engellenemez bir şekilde böyle bir geleceğe götürüyor. Dünyadaki enerjinin neredeyse yüzde doksanı fosil yakıtından elde ediliyor. Kömür, petrol, doğalgaz. Ama tarih öncesi bitki ve hayvanların fosilleşmiş kalıntılarını yakmanın faturası bellidir. Karbondioksit. Bu üç yakıt bir arada atmosfere saçtığımız karbondioksitin tek kaynağıdır.
Bu yakıtlar nesiller boyu yaşam kalitemizi yükseltti. Onlarsız idare edebileceğimizi düşünmek çok zor. Tek tek ele alındığında çokmuş gibi gelmeyebilir. Bir güneş gözlüğü yapmak ya da bir tabelayı aydınlatmak. Ama yaptığımız her şeyle karbon salmaya devam ediyoruz.
I got to wondering, what's the carbon impact of something like a cheeseburger?
Merak ettim. Acaba cheeseburger gibi bir şeyin karbondioksit salımına katkısı nedir?
Americans, all three hundred million of us, eat an average of three cheeseburgers every week.
Biz üç yüz milyon Amerikalı her hafta ortalama üç cheeseburger yiyoruz.
And so that's a hundred fifty cheeseburgers for each one of us every year.
Bu da her birimiz için yılda yüz elli cheeseburger eder.
That's billions of cheeseburgers just in the United States alone every year.
Bu sadece A B D'de her yıl milyarlarca cheeseburger anlamına gelir.
İklim değişikliğini inceleyen bilim insanlarının ve uzmanların arasında Jaime Cascio araştırmasını tek bir alanla sınırladı.
I had to be able to calculate the numbers, calculate the actual solid, numerical, quantitative footprint of a cheeseburger.
Rakamları hesaplayabilmeliydim. Bir cheeseburgerin karbon ayak izini kesin bir rakamla ifade edebilmeliydim.
Karbon ayak izi, bir cheeseburgeri oluşturan her parçanın üretimi için tüketilen enerji miktarını temsil ediyor.
Sığırları beslemek için gereken yemlerin ham maddelerine, yetiştirilen marullara, sandviç ekmeğine dönüşecek buğdaylara baktığınızda, ineklerin sağılmasını, sütün peynire dönüştürülme işlemini, hayvanlardan et elde edilmesini, bütün bu malzemelerin kamyonlara yüklenip soğuk tutulmasını hesaba kattığınızda her cheeseburgerin kendine özgü ve ciddi miktarda bir karbon ayak izi olduğu ortaya çıkıyor.
When you look at the feedstock that goes to feed the cattle, growing the lettuce, growing the wheat that gets transformed into the bun, and milking the cattle, processing the milk into cheese, processing the cattle into beef, trucking all that stuff around, keeping it cold. Each burger has a pretty significant carbon footprint of its own.
Ve karbondioksit bu süreçte üretilen tek sera gazı değil.
Ama sonra aklıma bir şey geldi.
But then it struck me, there's another critical part of the overall greenhouse gas footprint that I wasn't including.
Toplamdaki sera gazı ayak izine katmayı unuttuğum kritik bir miktar daha vardı.
Methane.
Metan.
Methane from cattle.
İneklerden çıkan metan.